Karnın aç mı?
Hayır, teşekkür ederim.
İstersen yiyecek bir şeyler getirivereyim.
Yok, sağ olun, karnım tok.
Ya şimdi biz seninle düşman mıyız?
Hayır, niye düşman olalım ki? Ama çit olmasaydı iki yakın arkadaş olabilirdik.
Doğru. Ne etmek istersin peki?
Konuşmak.
Olur konuşalım.
Ben niye tutukluyum?
Tutuklu değilsin ki, konuğumuzsun.
Niye bu kafesin içindeyim?
Seni görmek için o kafesin içine koydum.
Buradan ne zaman çıkacağım ben?
Zamanı gelince.
Zamanı ne zaman? Bir hafta, bir ay, bir yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl.
İşte o kadar bir şey.
Aman tanrım, 10 yıl sonra yaşlanırım. 24 yaşına girerim.
Yok canım, ne yaşlanması. Genç bir delikanlı olursun aynı benim gibi.
Peki anneme mektup yazabilir miyim?
Mektup mu?
Hı hı.
Yo, yazmak yasak. Ama üzülme, istediğin kadar kitap okuyabilirsin, bahçede dolaşabilirsin, yemek yiyebilirsin. Bunlar serbest.
Peki arkadaşım olabilir mi?
Arkadaş, o da yasak.
Ya of.
İyi hadi, sen oyalan gelen, ben biraz kestireyim.
Tamam.
Sen kimsin be?
Gardiyan siz misiniz?
Şey yok, bekçiyim ben.
Daha köyden kaçan çocuk mu?
Evet.
Açın kitabı, açın kapısını. Ona kitap getirdim.
Yo, açamam, yasak.
Onun ne kadar okuma yazma bildiğini saptamam gerekiyor. Bana verilen emir böyle.
Kapısını açamam, bu yasak. Ama başka kitap okuyabilir.
Tutuk ev müdürünün bana vermiş olduğu yazılı emir. Buyurun okuyun.
Hı hı.
Gördünüz mü? Size zorluk çıkartmak istemem. Bakın şöyle yapın. Parmaklar arasından ben kitap uzatayım okusun. Sonra iki satır bir şey yazsın. Yazdıklarını siz de okuyabilirsiniz.
Olur olur, tamam olur tamam.
Sağ olun.
Tamam tamam hadi.
Hey çocuk, yaklaş biraz. Adın neydi senin?
Umut.
Oku bakalım şu kitabı.
De, Deniz, de.
Yaşına göre okuması bayağı bir kötü. Bir de yazını görelim. Şu kağıda bir şeyler yaz bakalım. Anlaşılan daha köyde hiç iyi değil, eğitim hiç iyi değil. Buyurun, yazdıklarını siz de okuyabilirsiniz. Yazım yanlışlarını hemen göreceksiniz.
Hı hı.
Sağ olun abi, hoşça kalın.
Ben okum yazdım bilmiyorum ki ya.
Abi, abi, istersen sana okuma yazma öğretebilirim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Vallahi istersen birer battı oynarız.
Olur.
Sen kimsin be?
Hiç, burayı temizlemeye gelmiştim.
Bu ne cesaret böyle? Ben yatarken sen nasıl içeri girersin?
Az sonra buraya müdür gelecek.
Ne? Müdür mü? Şapkam nerede benim? Bu ne rezalet? Gülme! Gülme! Gülme dedim sana. Şimdi göster. Şimdi gösteririm ben sana. Şimdi
Dur. Buraya az sonra müdür gelecek. Sen git üstünü başını temizle. Ben buraları temizlerim.
Müdür mü? Müdür. Doğru. İyice temiz buraları. Umut, eğer müdür nasılsın diye sorarsa iyiyim, memnunum dedim, tamam mı? Neredesin lan? Kim yok? Nereye girdi o çocuk? İmdat! İmdat!